Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni Brawl Stars videosundan da karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün kanaldaki ilk videomu bugün sizlerle birlikte atacağım arkadaşlar. Kanaldaki şu an ilk videom yani arkadaşlar. Bu video sizden yani kanaldaki ilk videom güzel. Yani kanaldaki ilk videom arkadaşlar ve buna böyle güzel bir like gelirse arkadaşlar böyle çok güzel Brawl Stars videoları bu arada gelecek. Çok güzel Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Bugün sizlerle Brawl Stars hesabımı ve TikTok hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın bu arada. Şimdi hesabım böyle 30.518 kupa. Bu arada takım rütbesi gümüş 2 işte. Solo rütbesi altın 2. En sevdiğim savaşçı Lollipop gibi var. Oyuncu simgem böyle. Rengim yeşil, deneyim seviye en yüksek kulüp 2 falan filan. Mas 1 deneyim seviyesi 79 falan. Şunları toplayalım bir. Bu arada kulübümüze de gelmeyi unutmayın. TikTok'tan haber verdim ama kimse gelmiyor arkadaşlar. Bu bizim kulübümüz. Gelenleri kıdemli yapıyorum arkadaşlar. Mesela Mega Kumbara oynuyor. Yani gelenler lütfen Mega Kumbara. Mega Kumbara oynamayanlar atıyorum orada. Gerçekten ciddi söylüyorum. İsmi gördüğünüz gibi şu an görebilirsiniz. Çınar BS 27 arkadaşlar. Yani bu kulübe katılmayı da kesinlikle unutmayın. Yani hesabım genellikle şöyle. Şöyle bakayım. Böyle arkadaşlar 68 karakterim var. Bayağı emek. Yani şu an Charlie açılıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 3 tane hiper şarjım var. Kostümlerim var çok güzel. Yani bu kostüm videosu ayrı gelecek arkadaşlar. O şu an değil. Onun haricinde ben bir sürü daha hesabım var yani. Hani o hesaplara da girmemi istiyorsanız ve o hesaplara kupa kas istiyorsanız da bu videoda gibi bayağı güzel like'lar beklerim. O zaman sizin için bir maç hayır açıkçası. Tamam. Yani sizin için isterseniz bir maç atayım arkadaşlar. Evet. Girelim bakalım bir knockout oynayalım. Evet, bir knockout oynayalım arkadaşlar. Şöyle o zor yapmaz kit geldi daha. Dediğim gibi kulübe gelenler lütfen Mega Kumbar oynasınlar. Mega Kumbar oynayacaklar kulübe gelsin yani. Onun dışındakiler ben kulübe almıyorum. Ha, öldü. Gel gel. Bakın arkadaşlar ben Spike'la güzel oynuyorum da. Ah öldürdü adam ya. Öldürdü lan adam. Neyse beklesin.
Evet, şöyle oynuyorum. Lan oha lan. Adamlar yok etti bizi arkadaşlar. Böyle bir şey mi var? 7 eksi şimdi. Aa. 47 eksi. 47 eksi 47 eksi 47 eksi. Sayıyorum kaç eksi. Neyse bakın. Arkadaşlıklarımda da nedense benim böyle bakayım 120 kişi varmış. Oo. Bakın burada kuzenlerim var şöyle. Bakın bu nerede? Şu benim kuzenim. Şu benim kuzenim. Şu benim kuzenim. Öyle yani açıkçası. Başka var mı? Bu okul arkadaşım. Öyle yani. Uf, Spike. Gerçekten sıkıntı. Bu sefer bu tur güzel oynayabilmeye çalışacağım. Ve sizin için güzel oynayacağım bu turda. Bu tur sizin için güzel oynayacağım. Ben normalde güzel oynuyorum zaten ama. Evet. Kaç dakika olmuş video? 4 dakika 18 saniye mi olmuş? İlk video biraz böyle kısa olabilir arkadaşlar ama sonraki video uzun yapacağım. Böyle kupa kasma videoları yapacağım. Böyle kupa kasacağız. Tabi bu video bayağı bir destek gelirse yani kanala abone olmayı da unutmayın. Bu video güzel. Ben bekliyorum. TikTok hesabına gidin takip edin arkadaşlar. Oraya çok güzel Brawl Stars videoları yayınlıyorum zaten. Ki kendi YouTube kanalıma yayınlayacağım. Kaçırmamak için yani beğenebilirsiniz videolarımı ya. O kadar tavsiye veriyorum size. Evet, adamlar çerezlik geldi bu arada. Bakalım şimdi. Lan oğlum bak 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 bak. Tamam. <laughs> Şuraya saklayayım arkadaşlar. Ultim var zaten de. Bak. Şöyle canımı doldurayım. Aksesuardan dolayı yer. O yüzden. Lan oğlum. Evet, o iki kişi bizi izliyor lan. Kim izliyor arkadaşlar? Oğlum ne oluyor lan? İki kişi bizi izliyor.
Aga of, niye kaybediyoruz? Sinirlendim. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Çok kötü oynuyorum. Normalde güzel oynuyorum ya. Şimdi Piper sesine girdim. Şimdi Piper yaklaştı. Şu Piper ölsün her şey bitecek aslında. Piper çok kaşınıyor. Uf, çok iyi. Piper öldürdüm. Amanın. Şey yani. Lan oğlum ya yeter ya. Bıktım ama ya. Bu tamam, kabul ediyorum. Tamam, neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoya like atmayı, abone olmayı da unutmayın bu arada. Çok güzel videoları sizleri bekliyorum. Like atın, abone olun. TikTok hesabıma da gelip beni takip edebilirsiniz. Kulübümüze de gelmek isteyenler gelsin. Bakın kumbara oynayacağız arkadaşlar. Tabii gelenler gelsinler arkadaşlar. Kumbara oynayacağız. Kulüp şu anda tam 7-6 kişi. Herkes başka yazıcı. Sadece bir kıdemli var. Yani ilk gelenleri zaten başkanımsı yapıyor. Sonra gelenleri kıdemli yapıyorum. Kusura bakmayın. Ama yani gelin arkadaşlar, zaten sıfır kupa yani. Çok da bir kupa istemiyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.